Sevindim.
Ne? Ne oluyor? Yakalanmış galiba.
Efekan ve Alperen, artık özgürsünüz. Gerçek suçlu yakalandı. Çıkabilirsiniz çocuklar. Kerem komiser de uyandı bu arada. Hastanede gidip onu görebilirsiniz.
İşte bu be. Suçsuz olduğumuzun anlaşılacağını biliyordum. Gerçek suçlu olan polis sonunda yakalandı. Bize attığı iftiraların bedelini ödesin şimdi.
Sen de burada kalıyorsun. Hadi çıkalım. Bu da burada hainliğinin cezasını çeksin. Durun, yapmayın. Pişmanım lütfen. Son pişmanlık fayda etmez. Kal burada. Hadi kanka, her şey yoluna girdi. Biz de gidip Kerem komiseri görelim.
Polisler, işinizi öğretmek gibi olmasın ama buna dikkat edin. Hapishaneden kaçabilir.
Merak etmeyin, gözümüz üzerinde. Hiçbir şey yapamaz.
Beni bu hapishaneye attığınız ama unuttuğunuz bir şey var. Ben de polistim ve bu hapishaneden çıkma yolunu biliyorum. Tüm bunları düşünmüştüm. İlerleyen zamanlarda böyle bir şey yaşayabileceğimi